İsmim Mevlüt Dede. Türkiye'de önde gelen bir model ve kast ajansının direktörüyüm, kurucusuyum, genel menajeriyim. Bizim buradaki işimiz özellikle Türkiye'de televizyon dizilerine oyuncu hizmeti vermek. Aynı zamanda defile organizasyonları yapıyoruz. Oyuncu hizmeti vermek dediğimiz genel direktörlüğe giren bir iştir. Genel direktörlük de bir televizyon dizisini seyrettiğiniz zaman o dizinin ilk başta ana kastı vardır, ana oyuncuları vardır. Bu ana oyuncularının seçimini kanal ve yapımcı firma ortak yaptıktan sonra geriye kalan oyuncularının işte bölüm oyuncuları dediğimiz bir bölüm vardır. İşte bir dizinin içerisindeki doktor, hakim, savcı, işte oradaki öğrenciler, oradaki mahalle çekimindeki kişiler, devamlı oynayanlar. Yani bir dizi düşünün. O dizinin içerisinde ana kastında 5 oyuncu olduğunu düşünün. En ismi duyulan kişilerden oluşan. Diğer geri kalan kısımlarının tamamına aslında bir direktör yapar. Bir direktör bu oyuncuların seçimini yapar. Bunları yönetmenin önüne çıkarır. Önce resimlerini, videolarını. Seçilen kişileri de işte o bölüm, o bölümün içerisindeki bir sahnede oynatır. Bazıları devamlı oynar, bazıları bölümlük oynar. Bazıları hiç konuşması olmaksızın orada yer alırlar. İşte biz bunların tamamına kast direktörlüğü, genel menajerlik diyoruz. Dolayısıyla ben de bu ajansın kast direktörü ve genel menajeriyim. Karşınızdaki insanı 5 dakikada tanıyıp bu kişinin Türkiye'de milyonların seyrettiği bir projenin içerisinde başarılı olduğunu görmek. Yani seçtikten sonra, bu kişiyi gönderdikten sonra onu ekranda görmek bize dünyanın en mutlu anını yaşatıyor. Özellikle bana tabii ki. İnsanları seçmek karşınızdaki bir malzeme değil, bir insan seçiyorsunuz ve seçtiğiniz kişiyi milyonlarca insan seyrediyor. Uzun yıllardır bu zevki tadıyorum. Gayet de tatlı gidiyor. Televizyon sektöründe her bir birey için söylüyorum bunu. Hem kendim için hem de bu mesleği yapan insanlar için söylüyorum. Bizim gecemiz, gündüzümüz, tatilimiz yok. Dolayısıyla en zor tarafı bu. Çünkü biz bugün yarının işini yapıyoruz. Bugün biz seçtiğimiz oyuncu yarın o sette yer alıyor. Dolayısıyla biz bugün yarını tamamlamak zorundayız. O tamamlayabilmek için de en zor yönü kişilerin organizasyonunu yapmak ve bu kişinin alacağı rol için bu kişiyi ciddi anlamda motive etmek, setin saatinde orada bulunmasını sağlamak ve bu kişinin set bittikten sonra yönetmen ya da yapımcı tarafından bu kişiden memnun kalınıp kalınmadığının öğrenilmesi aslında en zor tarafı bu.
Eğitimim alaylıyım. Sektörün içerisinde eğitimle gelmiş biriyim. Ama o eğitimi biz hocalarımızdan aldık. Yani özellikle televizyon sektörüne atılacak olan kişinin en büyük özelliği sabırlı olması gerekiyor. Bir. Bunun yanı sıra da gözü çok iyi olması gerekiyor. Baktığı şeyi unutmaması gerekiyor. Farklı sektörden gelen biri bu mesleği yapabilir mi? Yapabilir. Televizyon mesleği özellikle gecesi gündüzü belli olmayan bir meslek. İnsanların çok olduğu bir meslek. Seçtiğiniz insandan akıllı olmanız gerekiyor. Çünkü siz onu seçiyorsunuz. Siz ondan daha akıllı olmanız gerekiyor ya da daha yetenekli olmanız gerekiyor. Çünkü karşınızdaki insanı seçiyorsunuz. Herkes bu mesleği yapabilir. Ama yetenek olarak ilk etapta kendisinin bu işe inanması gerekiyor. Bu meslekte bugüne kadar nasıl geldiysem kendimi bugüne kadar geldiğim yolda gitmeyi tavsiye ederdim. İkinci tavsiyem de insanın verdiği kararlar kendisi için en doğru kararlardır. O kararların içerisinde mutlu olduğum şeyi daima yapmayı isterdim. Bu tavsiyede bulunurdum kendime. Bir üçüncüsü de hani çok kalabalık bir şehirde yaşıyorum, burada olmak istemezdim demek de istemiyorum ama İstanbul dışında özellikle daha sakin bir yerde yaşamayı isterdim. Terzilik yapmak isterdim. Çünkü mesleğim terzi. 13-14 yaşında terzilik yapıyordum. Yine terzilik yapmak isterdim.